Tamam, çok güzel. Bir tane knight'ımız var. Sırtımda niye tavuk var bilmiyorum. Oklarla göster.
Onu atıp söylemeyeceğim ya, kendim keşfet. Ben niye beş yüz lira iddiaya girdim?
Tamam oğlum ne? Aa, tavuğu attı. Şimdi bir kere ben bu oyunda her türlü adiliği seziyorum şu an. Tamam, tavuk atıyor. Ben buraya zıplarım lan. Tamam. Çok güzel. Buradan buraya. Evet. Hop atla buradan. Boşluk yakala. Boşluk yakala. Hisset. Hisset. Şimdi zıpla. Ananı sikeyim. <laughs> Bir dakika dur. Öldün mü? Ne oldu? Hop.
Ben çok uğraşmıştım orada ilk başta ya.
Niye? <laughs> Bir dakika. Sen benim o geldiğim alana gelemedin değil mi hiç?
Oraya yok geldim de çok uğraştım abi.
<laughs> Dur dur. Daha yeni başlıyoruz. Biz eski gamer'ız. Oğlum. Şimdi hisset. Bak. Bak şimdi. Ay ananı sikeyim. Bir şey yok, bir şey yok. Ölmedim. Ölmedim ya. Ama çok geriden başlatıyor ya. Abi dünyanın en çile oyununa girmişsin.
<laughs> Öyle öyle abi.
Bekle. beş yüz lira koydu ortaya. Büyük para.
En uca da gitsen yine buradan <laughs> başlıyorsun.
<laughs> Sen ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Allah.
Vallahi.
Tamam. iki. Zıpla buraya köşeden. üç. Çok güzel. Hop zıpla dört. Şimdi ananı sikim takıldı. Kanamam var. Hop, çok güzelim. Evet. Burada ne oluyor? Vam. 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 Geç şimdi. Harikayım. Durdu. Harikayım. Önce bir analiz et. Öndeki bıçaklardan kurtulmak kolay. Şimdi zıpla. Ananı sikeyim. Allah. Hop buraya. Çok güzelim. Her şey harika gidiyor. Ananı sikeyim. Bu nereden çıktı ya? İyi gidiyordum. İyi gidiyordum. <laughs> Hayır ama yani öyle bir hareket tahmin etmedim ki. Ya bir de sinir bir müzik koymuş arkaya, tam alt F dört çekmedik oyun ya.
<laughs>
beş yüz lira. beş yüz lira.
beş yüz T L.
beş yüz T L free. Ne zaman bitiyor acaba bölüm?
Ben de bilmiyorum, gidemedim sonuna.
Az önce geldiğim yere geldim mi?
Geldim geldim oraya geçtim.
Az önceki şans bir daha olmayabilir bu arada. Burayı biraz düşüneceğim. yetmiş dolar oğlum.
Belanı vermesin senin. Oh! Çok güzel. Tavuk at. Ya amına koyayım, bu çok zor burası ya. Fokus ol. Şu an turnuvadasın. Kazanana tam bir milyon dolar veriyorlar. Tek şansın var. Ne yaparsın? Sakin olursun. Şansına da güvenirsin. Bu Getting Over It gibi amına koyayım. Bir noktadan sonra beynin söner burada.
Aynen öyle.
bir milyon dolar. bir milyon dolar. Çok güzel. bir milyon dolar. bir milyon. Bir daha düşsün. Acele etme. Gör. Gördün. Devam. Bekle. Gördün. Devam. Şimdi ben buradan ortasına atlarsam bunu başarır mıyım? Çok güzel. Şimdi öncelikle burayı izlememiz lazım. Tuzaklar var. Bu buraya düşerse bu oradan. Demek ki bu yakınlaştığın zaman tuzak gibi yapıyor. Oy, bu oyluk hareketti. Mert biraz üzgün. Mert biraz üzgün şu an. Şuraya atlarsam bir şey olur mu? Fantezi deneme. Aşağı in. Aşağı in, fantezi deneme. Şuradan in aşağı. Tamam. Bu tepemdekiler falan. Tavuk. Aa tavuk. Tavuğun amacı bu. Tuzak var mı görüyoruz. Ne oldu? Oo kardeşim teşekkür ederim ya. Diyetlik mi bu? Hmm. Hmm. Tamam, burada bir şey olmuyor. Tamam. Ne oldu? Ya siktir git, tavuğa dönüyorsun ya. Tavuğa da güvenmeyeceğiz. Nasıl çözüyorum ama oyunu?
Çözdün çözdün.
Arkadaşlar beş yüz lira, beş yüz lira kazanmamı istiyor musunuz?
Ay.
Sıkılmayın, tamam, direnin. Sıkılmayın, direnin. Ben bu oyunu bitiririm. İmzamı da atarım. İlk bölümü yani. Süzülüyorum ya. Resmen süzülüyorum ya.
Oh! Kalk kalk. O ne ya? Save mi? Bana save özelliği mi geldi?
Tamam, söyleyeceğim onu. O- ona tavuk tutturursan orada save alabiliyorsun. Yani orada doğabiliyorsun düşünce.
Tamam. Söyleyeceğim onu diyor bir de adi herif ya.
Yani kendin keşfetmen lazım.
Ona tavuk nasıl denk gelebilir ya? Peki kanamadan ölüyor muyuz?
Hayır.
Abi burayı ben nasıl geçeceğim şimdi ya? What? What? Tamam. Oh! No way! Evet. Şimdi şurada bir deneme yapalım. At tavuğu. Az siktir. At tavuğu. Tavuğa değme. Tavuğa değme. Bu da oraya atıyor. Tamam. Şimdi at buraya tavuğu. Zeka. Çeviklik. Burada bir şey yok. Şuraya at. Açılırsa devam et. Çok güzel. Geç şimdi. Hadi Allah'a emanet. Hmm. Bu bıçaklı. Şurası bir şey oluyor mu? Ah! At bakayım. Şuraya at. Orada da bir şey yok. Deneyeceğim. Save. Save lazım bana. Tam burada save lazım. Save geliyor mu? Başı.
Yok, o yani çıktığı zaman yakalaman lazım. Bir daha gelmiyor.
Tamam. Zeka. Zekanı kullan. Olmadı. Zeka yetmedi. Ee, şunun içerisinden gidebilir miyiz? Eğilme yok değil mi? Kafam değer mi acaba o çukurda?
Yok abi yani.
O çukurda kafam değer mi? Bir buraya bakalım. Burada da bir şey yok. Bıçaklı. Şu köşeden zıplasak kafam değer mi? Değmeyebilir. Bu kadar zıplamıyor. Aşağı in. Tamam.
Oh, hayır. Ya amına koyayım ya. Ya sikerim böyle oyunu ha. Zıplamıyor ki. Ya abicim save nerede ya? Of. Sen buraya kadar geldin mi?
Evet.
Ya of. <laughs> Ya of. Gelememelisin. Senin geldiğin yerin ötesine gitmem lazım. Ama şu an ezbere biliyorum oyunu. Şu an açtığım her yeri takır takır aşabiliyorum. Çünkü keşfediyorum. Keşfetmek önemli. Korkusuz olmak önemli. Ah. Tamam. Atalım tavuğu. Olmadı. Güzel. Geç. Düşür bıçağı. Düşür bıçağı. Çok güzel. Seri oyna. Şimdi zıplayabilirsin artık. Şimdi bir daha zıplayabilirsin. Şimdi bir daha zıplayabilirsin. Burayı öğrendin. Burayı öğrendin. Şimdi buradan iniyorsun. Ananın iniyorsun. İndin. Harika. Oradan zıplatıyor muydu lan o, hatırlamıyorum. Onun bıçak zıplanma. Zıpla, tamam. Buradan da çıksın. Garanti oyna. Harika. At tavuğu. Devam et. Buradan aç. Geldik buraya. Şurası daha mı yakın? Bu nasıl bir şey ya? Şuraya bir değeyim bakayım. Ya düşme. Ay çok korktum. Çok korktum. Oğlum sanki sol taraf daha yakın gibi duruyor ya. Bunlar patlıyor mudur? Bismillahirrahmanirrahim. Tıklamıyor gibi.
Ne olur bir tane bir tane save ya. Bir tane save ya. Ho ho ho. Ya Allah amına koyayım, bu Fall Guys'da böyle değildi ya. Gözünüzü seveyim bana bir save.
Ya ben buraya otuz dakikada geldim ya.
<laughs> Nasıl otuz dakikada geldin lan buraya?
Bayağı.
<laughs> Harbi mi diyorsun? İyi, iyi dur, moral verdi bu.
Hızlı geçtin oraya ama bir daha geçemeyeceğim bak. Ge- Niye? Sen onu ilk acemi şansıyla geçtin.
Aha.
Ora bir daha olmaz.
Hadi bakayım. Acemi şans ha? Bu, bu şeydi. Bu benim hatamdı. Donate ok abi. Sinirliyim dur. <laughs> Şu an sinirliyim. Sinirliyken yazma öyle şeyler. Terledim. Şerefsizim terledim bu arada. beş yüz lira. beş yüz lira.
beş yüz lira.
Oo. Oo. Şimdi değmesin. Oh! Verdim, save'i verdim. Nasıl, nasıl zoom? Ha. Save'imiz var, save'imiz var.
Onun üzerinde durunca alıyorsun bu arada save'i yani.
Tamam.
Onun üstüne gitmen lazım.
Şimdi. Şimdi ananın, şimdi bir daha. Harikayım. Her şey çok güzel gidiyor. Zıpla bir daha ananın ama. Mücadeleyi bırakma. Mücadeleyi bırakma.
Burayı bir daha yapamayacaksın.
Ya bu nasıl bir atlayış ya? Save'im var. Save'im var. Oh!
Bir şey yok, bir şey yok. Altına kal, ölmez, ölmez. Altına kalsa da ölmez. Ölmez. Çok kastım kendimi. Çok ka- Aa, tavuğa gerek yokmuş lan. Yeni bir şey öğrendim. Save bir kerelik mi? Hadi lan.
Evet.
<laughs> Neden? Sakin ol ya. Sakin ol kolay. Sen tek atmış adamsın buraya ya. Bir sakin olsana ya. Şöyle bir sal kendini. Ha? Atla oraya sakince. Ne var oğlum, bu çocuk oyunu bu ya. Allah Allah. Evet. Çocuk oyunu ya. Ananı sikerim. Başa dönüyor, başa dönüyor. Sinir hastası değilim. Sinir hastası değilim. Sakin, sakin bir insanım. Pamuk gibiyim. Depresyondan çıktım. Bu oyunla hayata bağlanacağım. Aynen böyle. Profesyonel oynayacağım. Oğlum biz House Flipper'a gidip ev yapıp dinlenecektik. beş yüz lira. Ya bölümün nerede bittiğini bilsem yemin ediyorum size var ya, ona göre strateji belirleyeceğim ya.
Vallahi ben bitişte gidemedim abi, ben bilmiyorum.
beş yüz lira. dört saat bu oyunu oynasan izleyicim beş bine bile düşse beş yüz lira. <laughs> Ne saçma sapan. <laughs> Oo. Bak çok rahat geçebildiğim yerleri geçemez oldum, farkında mısınız? Niye? Çünkü getting over it efekt işte bu. Kasıyorsun kendini. Kasmazsan olur. Amına. Atamadım save'i. Geç yani korkuyorum. Bekle. Şimdi atlıyorsun. Erken atladım biraz ama bana koymaz. Çünkü ben mücadeleciyim. Çünkü ben savaşmayı seviyorum. Şimdi burada. Hadi bakayım in. Harikayım. Zıpladım. Bir daha zıpladım. Takıldım. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Olsun, ölmedim. Ah, götüme değdi. Kalk. Tamam. Şimdi hafiften bir göğüs göstersem. Sen ne kadar kodlamış olabilir? Ya bildiğini yap ya. Bildiğini yap. Atla bu. Hadi devam. İn buradan. Buralar kolay. Easy.
Amına koyayım nereden düştü ya? Ya abi buradan düşmez ama ya. Of başım döndü. Dur çok sıktım kendimi. Öğrendim öğrendim. Oranın taktiğini öğrendim bu arada. Az önceki yaptığım hatayı fark ettim. Kasıklarım ağrıdı. Beskok. Bir şey rica edebilir miyim? Beskok ne olur cam aç. Ne olur gözünü seveyim yanıyorum. Rica ettim senden. Ha? Kafana göre. Çok terledim. Kardeşimsin. Gitme. Vurmuştum. Atla oğlum. Sol yap sağ yap. Sol yap sağ yap. İşte bu. Aynen. Ananı sikeyim ölme. Ölme. Götüme. Toksiklik seviyesine chatte. Şarkı aç. Çok mantıklı.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Too alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious, release Bombs, they go tick, tick, boom, you blown me that head missing. I'm a phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rapped it, then I lived it. There's no cap and I be spitting this.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Oyun bozuldu. Oyun alt F dört atmadığım için bana zorla alt F dört atmışım gibi yansıtma yapıyor. Tam olarak nereye kadar geldiğini merak ediyorum senin.
Benim mi?
Evet.
Ee, e, bir o kadar daha ilerleyen. Senin o en son geldiğin yerin bir o kadar daha ilerledim gibi düşün.
Bir o kadarı daha ilerledin.
Ya, o kadar da değil ama bir o kadar. Yani bir yarım o kadar falan yani.
Tamam hadi inandığı sana söylüyorlar galiba.
Bana demiyorlar ya. Sen altı dört atıyorsun herhalde abi.
Ya <laughs> dur falan atmıyorum. Bence oyun göt oldu. Benim bu yüksek harika performansından dolayı göt oldu. Şu an otomatik olarak oyun kendini atıyor. Başa dönüyor, başa dönüyor. Bak ellerim havada. Bak sana diyoruz Mert diyorlar bak.
Arkadan Beskok altı F dörde basıyor değil mi? <laughs>
<laughs> En fazla geldiğin yerin bir tık ilerisine gitti abi.
Yalan söylemeyin oğlum, bayağı ilerledim.
Aa bak bu işlerde bir şeye güvenirsen olmaz. Oyun kapatıyor. No, şerefsizim oyun kapatıyor ya. Olmuyor oğlum. Şerefsizim benle ilgili değil kardeşlerim bu. New game. Ellerim havada.
Allah Allah, niye böyle oluyor harbi ya?
Yok, oyun açılmıyor bu arada. Harbiden benlik bir şey değil. Oyunu yap...
Neyse sağlık olsun. Zaten geçemezdin abi yani. Boş yere kendini üzmüş olacak.
Ya. Ya.
<laughs>